Herkese selamünaleyküm. NEVİSOLOT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben de Beşar, bugün sizlerle beraber Pro Evolution Soccer 2013'te International Kupa için Almanya ile karşı karşıya geldik. Almanya dedi ki abi dedi, şimdi dedi bizim dedi bir oğlan var. Ellerinden öper. Bunu bana Almanya diyor. Ben komik bir şey söylemiyorum. Bak. Bu bir. İkincisi AK Parti ha bize bir saat veriyorsun vermiyorsun.
Ha böyle bir saat, bir saat.
Neyse AK Parti'yi karıştırmayalım. International Kupa'da bugün Almanya Türkiye hiç iyi şeyler yaşanmayacak. Almanya'dayız. Almanya'nın evindeyiz. Özil ne geziyor orada? Mesut Özil. Mesut Baba. Acun Baba diyeceksin. Acun Baba. Haziran'ın 6'sında Almanya Türkiye. Of. Of. Şimdi Volkan'ı koyuyoruz abicim. Volkan'ı koy. Caner Erkin İsmail Köybaşı yerine oynamasın tabii ki de. İsmail Köybaşı'nın yerine niye oynuyor ya? Caner'le İsmail Köybaşı burada oynamaz mı? Oynar oynar. Şimdi bizim Gökhan Töre'yi de alalım oyuna. Mehmet Ekici yerine. Hasan Ali, Semih, Serdar Aziz, Bekir, Toprak, Mehmet. Selçuk İnan'ı da koyalım. Mehmet Topal değil, Nuri Şahin'in yerine geç. Toprak, Olcan Adın, Tolunay Toru. Tamam. Maça git diyoruz. Arda Turan, Gökhan Töre çok nafsına münasır bir insan. Hafsına münasır.
Gökhan Töre biraz kendine münasır.
Royal London Stadyumundayız. Almanya Türkiye maçı. Hasan Makbengimiz de yanımızda. Arda Turan bak kaptansın, kaptanlığını bil. O Neuer Özil. Bu çocuğu. Lay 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 lay. Satanın anasını satsın orospu çocuğu. Orospu çocukları. Orospu çocuk. Ne bu Almanya düşmanlığı?
3 Aralık.
Ne bu Almanya düşmanlığı? Çok mu okuyorsunuz? Çok mu biliyorsunuz? Oğlum Müller. Özil. Özil. Bak bu sana son uyarım. Bir daha seni Almanya'da görmeyeceğim. Sen Türk doğdum, Türk yaşarım diye gezeceksin. Tamam mı? Kime ne kime ne diye bağıracaksın sen. O hür doğdum, hür yaşarım. Ben bilmiyormuşum gibi davranmayın. Ama Türk'üz biz. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, nokta. Evet şimdi saygı duruşu. 5 dakikalık bir saygı duruşu. Gökhan Töre çok hafsına münasır.
Gökhan Töre biraz kendine münasır.
Gökhan Töre'nin saçlara bak ama benimki gibi. Taner Baba. Orospu çocuğu öl. Öl. Gökhan Töre olmuş muyum? Gökhan Töre olmuş muyum? Selçuk Baba da orada. Hamit Mamit herkes. Oo Volkiş. <laughs> Volkiş. Adam duysa kevgire çevirir bizi ayol. Mario Gomez mi? O Mario'nun amını yurdunu pat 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 pat. Çibi çok çibi. İlkay Gündoğan. Oğlum İlkay da orada. Oğlum hayırdır bu Türk düşmanlığı ne bu sizde ya? Lehim <laughs> makine oğlum. <laughs> Taç verdi hakem. Çok iyisin hakem sen. Dakika bir gol bir ananın amında. <laughs> Caner Erkin. Çok sinirli. <laughs> Caner. Topu Mehmet Topal'a gönderdi. Mehmet Topal benim gibi o da topu. İsmail Köybaşı. Fener'e Köybaşı. Köy. Fener'e Köybaşı. İsmail koşacağım mı amına ko? Ananı arvadı. Tamam, Selçuk Baba. Hamit. Gökhan'a. Gökhan Töre çok hafsına münasır.
Gökhan Töre biraz kendine münasır.
Gökhan mal mısın oğlum sen? Şimdi silahla kovalayacak bizi. Schweinsteiger, İlkay Gündoğan, İlkay'ın amına koyduk. Hamit, Hamit. Arda Turan sen ne geziyorsun amına koyayım burada? İleride kimse yok Arda. Gözünü yağını emcükleyeyim oğlum, ileride kimse yok. Mehmet tamam, çok iyi. Hamit. Burak. Gökhan Töre'ye koş Gökhan. Gökhan koş, çok iyi. Gökhan bırak pası. Nice oğlum Burak. Burak. Burak! Hasan abi ne boş infoların var senin de ya. Zaten köşeye gitse giderdi. Özil. Özil'e var ya, uf İsmail Köybaşı. Özil'in amına ku. Özil ülkesini satan anasını satsın. Caner. Volkan, İsmail çok iyisiniz abi. Egemen Kaan Korkmaz. Gökhan Töre. Oğlum bizim Arda Turan, Selçuk İnanır falan niye burada oğlum? Arda da oha! Hop şöyle bir Mehmet Topal'a güzel pas. Arda koş Arda. Arda koş. Hamit'miş lan, Arda zannettim. Ben de diyorum ne geziyor burada. Gökhan. Gökhan yazar bu golü. Gökhan yazdı. Kim? Hadi. Onun oğlu. O da nasıl tuttu lan? Mario Gomez dişime. Aa Özil. Özil'in amına koyduk.
Hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Tamam tamam Caner. Abi lütfen tamam. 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 Vallahi tamam abi. Tutuklayın ama Caner'e bir şey yapmayın. Hiçbir şey yok hocam. Tertemiz pozisyon. Dedin ananın da avradına da aynısını yapsınlar. Göt göt göt. <laughs> Tamam abi çok iyi. Offside'daydı zaten. Hop şöyle bir çek. Tamam Gökhan'a. Hocam biriniz yere falan yatın da faul olsun amına, adamlara top veriyoruz beleşten. Mesut'un amına koyduk. Ülkesini satan anasını da satsın dedik. Gol. Ananın amı. Oğlum o Neuer var ya, o Neuer'in anasını buraya istiyorum. Acil. <laughs> Değil mi? Sınıflarda da Suriyeli öğrenci istemiyorum. <laughs> Soktum mu lan? Ha? Neuer ne oldu lan? Top. <laughs> Neuer. Neuer girdi mi? Gördün mü? Aldın mı babanı? Baban geldi mi Neuer? Töre geçmiyor işte top ya. Neyse Allah'tan 1-0 öndeyiz var ya. Bırak. Bırak. Almanya evinde. Şov yapacağım abi, bana bırak topu dedi. Ben dedi şov yapacağım abi dedi. Caner. Caner at. Caner attığın topu sikeyim. Yolunu yordan.
Hazreti Diyat takım, Hazreti Jinat takım, Hazreti Huat takım.
Tamam. O National kupayı kaldıracağım. Bak şu.
3 Aralık.
Burak. Gökhan. Gökhan Töre çok hafsına münasır.
Gökhan Töre biraz kendine münasır.
Gökhan gel artık amını siko. Aha bende. Çok iyi. Caner. Caner niye kullanıyor amına koyayım? Ben buradan çakarım Caner'le. İzle. İzle. Neuer. Neuer çok yakın. <laughs> Caner ooo. Hocam offside. Tamam geç hadi. Hadi gönder. Allah rahmet eylesin de yani. Arda çok hızlı. Oğlum Arda harbi niye bu kadar hızlı? Arda geri çektin, çok iyisin. Burak. Burak ben sana güvenmiyorum amına koyayım ya. Ne yalan söyleyeyim Burak, sana güvenmiyorum. Hatta orta da açmayacağım sana. Hamit'le. Hamit'le buradan. Hamit! Sol ayağın bomboş. Hamit. Sen altın top olabilirsin. Pardon. <laughs> Hamit, bak kardeşim benim. Ya Trivela dene ya da sikeceğim o sol ayağını. Her video şu konuşmayı yaptıracak duruma bırakmayın beni, yeter. Bıktım. Bıktım.
Yani şu her PES 21'de de olsun. PES 13'te de olsun. Amına koyacağım artık. Düzgün oynayın ya. Burak hocam offside yok. Hocam offside yok. Offside yok. Hadi lan. Gol be. Almanya'ya 2. <laughs> Değil mi? Gökhan Töre çok hafsına münasır bir insan. Herkes bunu yapıyor. <laughs>
Gökhan Töre biraz kendine münasır.
Ne bakıyorsun oğlum, hayırdır ya? Hayırdır baba ya, ne bakıyorsun? Öyle bir bakış mı var? Caner Erkin nerede? Ben Caner Erkin'le gol atacağım. Götümün keyfi abi. <laughs> İstersem atarım, istersem atmam. Yani şu anda ay ay. İster atarım ister atmam. Babo 76. Soktuk mu lan? Aha Caner'e. Bağırma! Arda Turan geri çekersen çok onunu arvadını Arda. Onunu arvadını Arda. Arda çek. Çok iyisin Arda. Tamam. Arda onunu arvadını hadi lan, bir gol daha mı yoksa? Bir gol daha mı lan Arda? Arda ananı arvadını ya. Selçuk tut lan ananı arvadını Arda ya. Egemen Kaan'a geçsin top. Ah, çok iyi. Caner koş. Onun arvadını Caner koşuyor. <laughs> Bunun amına koyacağım, bu gene mi şey lan? Neuer Burak ikilisi çok sinirlendiler. <laughs> Şey var ya. <laughs> Aklıma geldi. İstikametine giden yolcularımızı arz
Kuş turizmin saygıdeğer yolcuları.
<laughs> Onları sikim, gol yiyeceğiz dur. Onu ben buraya koyarım şimdi, orospu mal mal gibi gözüktü. Orospu çocuğu ne alaka şimdi sen? Şürel oğlum, bu nasıl Alman ismi amına koyayım? Benim bildiğim Alman ismi Adolf var, Hitler var. Abi çıldırmanzo. Götze götünüz bir kere sikenze. Tamam gördüm Burak. Burak offside yok. Burak koş offside yok. Burak koş offside yok. Burak koş offside yok. Ah! Oğlum ben gol oldu zannettim ya. Gökhan Töre çok hapsine münasır.
Gökhan Töre biraz kendine münasır.
Amına ke. Özel vuruşu geldi size özel. <laughs> Çıt. Çın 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 çın. Mehmet Topal Gökhan'ı gördü. Gökhan Schweinsteiger anayı arvadı o ayağınla. Götle. Hiçbir şey yok hocam, hiçbir şey yok. Bak zenci zenci slow down deyince ağzını siker ötarım ha şimdi. Almanya'nın amına koyayım ya. Ver bana Fatih Terim'i orta sahaya. Sikeyim atayım tekte. Ananı arvadını. Ah be. Sizin ananızı sikeyim ben. Sizin ananızı sikeyim. 3-1. Bu maçı 3-1'i bitirelim hadi. Ya Arda! Burak! Arda neredesin Arda? Arda! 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 Hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hocam Caner Erkin nerede? Şunu ayağına kayayım, onun anasını sikeceğim. Aha bitti. İlk elemelerde al. Nasıl Arda Turan ya? Maçın hakemi nasıl Arda Turan ya? Şey nerede? Caner Erkin yok. 6.5 mu? Abi ben Caner Erkin'i diyoruz. Gruplar Türkiye, Almanya tak. Arjantin, Norveç'e 5 tane atmış. Orospu çocukları. Averajla öndeler var ya. Ver abi ben Arjantin'le. Arjantin'in amına koyayım. He, sizin amınıza koydum. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu kadardı. Zaten daha ne istiyorsunuz amına koyayım ya. Of. Daha ne isteyebilirsiniz ki? Yani sizin için PES 2013 indirdim. <laughs> 10 GB. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Adios amigo de Santo Lepato.